Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz arkadaşlar. Yine yaylımdayız. Hayvanlarımızı gezdiriyoruz. Arkadaşlar e, hayvanlara kışın nasıl bakmalıyızla alakalı bir video çekmiştim. Orada bir arkadaşımız sordu. Korunga otuyla hakkında, e, korunga otu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz diye. E, onunla alakalı çekiyorum şu anki videomu. Korunga otu şöyle bir şey arkadaşlar. Yonca gibi e, protein bakımından zengin. Ama e, yoncadan belki dört beş kat daha faydalı bir bitki arkadaşlar. Sebebine de gelince şöyle. E, korunga e, şöyle söyleyeyim. Sebebine de gelince şimdi yonca e, tamam yeşil özelliğine sahip. İşte kışın hayvanlara yeşil yediremediğimiz mevsimlerde, kuru dönemlerde vermiş olduğumuz bir bitki. Saptan samandan iyi ama e, gel gör ki hem pahalılığı konusunda hem işte hayvanlara fazla yedirdiğimizde e, ishal yapması konusunda biraz sıkıntılı. E biz de e, işte dediğim gibi daha öncelerden de söylediğim gibi beş yıldır bu işin içinde olduğum için arkadaşlar ben sürekli araştırmayı seviyorum. İşte en güzel verimi nasıl elde edebiliriz? En ekonomik şekilde nasıl verim elde edebiliriz? Hani en ekonomik derken arkadaşlar akla şu gelmesin ya Şükrü e, kardeşim sen işte yemi az verip de sütü çok almanın yolunda mısın? O değil. Ee, en ekonomik derken arkadaşlar şöyle, hayvana en iyi şekilde bakıp bu hayvanın işte nelerinden faydalanıyoruz biz? Mesela keçinin sütünden faydalanıyoruz. Bu sütünü değerlendiriyoruz. Peynir yapıyoruz, yağ yapıyoruz, yoğurt yapıyoruz. E bunun yanı sıra e bu hayvanların oğlaklarını satıyoruz arkadaşlar. Oğlaklarını yetiştirip oğlaklarını satıyoruz. Bu da bir işte verim demektir. E bunun yanı sıra bunun yanı sıra arkadaşlar İşte keçinin üç yüz yapması tamam güzel bir şey gibi. Mesela ben de bundan yıllar önce derdim ki ya keşke benim hayvanlarım da üç yüz yapsa. dört yüz yapanlar falan duyardım ya ne güzel falan. Ama arkadaşlar hepimizin gördüğü gibi <laughs> hayvanlarda meme iki tane. <laughs> E bu durumda üç yüz olduğu zaman ne oluyor? Ee, hayvanlardan birisi yeter derecede beslenemiyor. E, birisi derken ikincisi de oluyor, üçüncüsü de oluyor. Yani düzenli bir şekilde e, affedersiniz iki memenin birisi işte birine tayin, işte birisi diğerine tayin şeklinde değil. Hangisi tutarsa memeyi o yemiyor. E, bu esnada anne yıpranıyor. E, oğlaklar tam manasıyla büyüyemiyor. O yüzden en ideali arkadaşlar bunun iki ikiz oğlak olması. E şimdi yoncadan buraya nereden geldin? Şimdi yoncadaki protein yüksek olduğu için arkadaşlar, protein ağırlıklı bir bitki olduğu için e, hayvanın gebe kaldığı zaman üç yüz yapma ihtimali yüksek oluyor. Ama bu esnada biz tamam yoncayı yediriyoruz. Hayvan da seviyor, yalan değil. Şimdi keçiler inanılmaz derecede seviyor yoncayı. Ya bunu yedikleri zaman ne oluyor arkadaşlar? E, karınları doyuyor. E bu sefer işte arpa, ekin, buğday, mısır neyse işte onları aşırı derecede fazla tüketemiyor. E bunlarda da arpa, ekin, mısır gibi buğdaygillerde de enerji miktarı yüksek. E enerji miktarı da az olduğu zaman arkadaşlar hem oğlaklar küçük doğuyor hem de e, anne aşırı derecede yıpranıyor. Şimdi korunganın bundaki faydası ne arkadaşlar? Şöyle bir şey. Korunga bitkisi aslında e, arıcılık işiyle uğraşan eğer takipçilerimiz varsa, abonelerimiz varsa arkadaşlar benden daha iyi bilirler. Korunga otu aynı zamanda e, arı otu diye geçiyor. Arı işte bitkisi diye aslında piyasada da biliniyor. Sebebi de şu. Korunga e, bir dönem güzel bir çiçek açıyor. Atıyorum adamın on tane arı kovanı var arkadaşlar. Bir dönem arazinin üstüne on tane kovanı koyuyor. Önüne de korungayı ekiyor. İşte çevredeki ilaçlanmış bitkilerden gidip arılarım yemesin, işte zarar görmesin diye o korunganın çiçeğinden, güzel çiçeğinden yediriyor ve de bal oluyor. E bal olduktan sonra da e, tohumlaşması daha güzel oluyor. Polenleri taşıyor arılar biliyorsunuz. Tohumlaşması daha güzel oluyor. E, korunga da biçildiği zaman arkadaşlar üstünde tohumuyla beraber biçiliyor. Hatta bulabiliyorsanız yani özellikle buna bakın. Tohumlu biçilmiş korunga alın arkadaşlar. Yani siz hayvana sadece e, yonca özelliklerine sahip bir ot vermiş olmuyorsunuz. Yanı sıra e, tohumda yedirdiğiniz için hayvana hem protein hem de gerekli miktarda enerjiyi de yüklemiş oluyorsunuz. O da ne yapıyor? Doğacak oğlakların hem iri olmasına hem güzel olmasına e, hem de annenin daha sağlıklı olmasına sebep oluyor. E, korunga yedirdik üç yüz olmayacak mı? Ya, olur ama hayvan en azından e, daha fazla tüketim yapabildiği için, daha dengeli tüketim yapabildiği için oğlaklar da daha güzel oluyor. E, kendisi de daha sağlıklı oluyor. Ve de süt verimi de güzel oluyor arkadaşlar. Ve de bunun yanı sıra o videoda da işte anlatmıştım. En ekonomik bakma şekli oluyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle ki e, dediğim gibi bunu arıcılar ektiği için genelde hani arı işiyle uğraşanlar hem de işte çiftçilikte uğraşan vatandaşlar ekiyor. E şimdi hem arıya kullanıyor bunu hem de aynı yonca gibi mesela hani e, yonca gibi demeyeyim de yılda iki sefer üç sefer de biçim oluyor bunun. E, güzel e, verimi de olmuş oluyor. Yanı sıra bir de yonca mesela su ister. Ektiğiniz zaman yoncanın büyümesi için su lazım. Güzel verim elde edebilmek için su gerekiyor. Korungada suya da gerek yok. Maliyet otomatikmen düşüyor. Vatandaş da bunu satarken yonca gibi bir fiyatına atıyorum işte illa otuz olacak, kırk olacak, elli olacak diye diretmiyor arkadaşlar. Fiyatı daha uygun oluyor yoncaya nazaran. Hem de e, kullanıcı tarafından da e, daha faydalı bir şey olduğu için hani tavsiyem odur ki korungayı eğer bulabiliyorsanız korunga yedirin. Çünkü işte anlatmış olduğum sebepler.
Hem uygun fiyatlı, hem tohumlusunu bulduğunuz vakit hem enerji hem protein hayvana yüklemiş oluyorsunuz, vermiş oluyorsunuz. E ondan dolayı korungayı böyle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ha kendiniz korunga ekecekseniz eğer, onun hakkında da hani bildiğim birkaç bilgi var, onu da paylaşayım. E, atıyorum tohumunu aldınız, arazinizi güzel hazırladınız, tohumunu ektiniz arkadaşlar. Bu yaklaşık e, eğer ortamlar uygunsa, eğer bu dikmiş olduğunuz ortam uygunsa bu bitkiye, yaklaşık bir altı yıl yedi yıl bir daha ekmenize gerek yok. Her yıl kendisi oradan çıkıyor. Biçildikten sonra mevsimi geldikçe, süresi geldikçe, uygun şartlar, iklim varsa bir daha bir daha çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yılda iki kere, üç kere, en az iki kere biçimi yapılıyor. Üçüncüyü yapanlar var. İşte hatta su işte istemez aslında bu bitki ama hatta aşırı derecede su verirseniz çürüme yapar. Ve e, tohum ekmeniz, bir daha tohum ekmeniz gerekir. Çünkü çürüyen bir daha çıkmıyor yerinden arkadaşlar. Öyle de bir sıkıntısı var. Yani suyunu da kıvamlı bir şekilde verdiğiniz vakit yılda üç sefer biçim yaparsınız. E dediğim gibi bulunduğunuz iklim, bulunduğunuz ortam çok böyle yağmur almıyorsa, kendi bahçenizi sulama gibi bir ihtimaliniz yoksa korunga ekmenizi tavsiye ederim ki hani e, ne derler, kırsal iklimde gayet güzel yetişen bir bitki arkadaşlar. Bugün bu sene nasip olursa, Allah nasip ederse işte kendimiz ekeceğiz. Hatta ekim yaparken de fırsat bulabilirsek, uygun ortam bulabilirsek arkadaşlar, onların da videosunu paylaşacağım. Hani bilginiz olsun. Korunga hakkındaki bildiğimiz bilgiler de bunlar. Yani tavsiyemiz odur ki e, korunga otunu yedirebilirsiniz. Ve de e, yonca gibi aşırı derecede böyle bir ishal, işte hayvanlarda rahatsızlık, şişkinlik gibi durumlar ortada e, olmuyor. Yani böyle bir şeylerle karşılaşmıyoruz. E, bunu da böyle aktarmış olalım arkadaşlar. Anlattıklarımızı eğer faydalı buluyorsanız, başkalarına da ulaşsın istiyorsanız arkadaşlar, destek amaçlı e, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız, paylaşırsanız seviniriz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, videoları izlediğinizde böyle aklınıza takılan şeyleri yorumlara yazıp işte video çekmemi isterseniz, bilgi aktarmamı isterseniz, sizin daha fazla bildiğiniz şeyler varsa hani bizimle paylaşırsanız çok memnun oluyorum ben. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.